Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde.
Bugün Ayça'nın bayağı tadı yok çünkü şekerler yüksek çıkıyor.
Ha.
Almina şu an yemek derdinde.
Ya abla bunu oynuyor abla.
Ayça çok oyun oyun oynamak ister. Arkadaşlar şu çiz bul oyununu bilir mi? Biliyor musunuz? Çiz bul challenge. Arkadaşlar ben bu oyunu çok severim. O yüzden. Hatta hatta başlayalım.
Ya ama abla.
Herkes seçsin. Tık tık. Ben seçtim.
Ama abla ya ben bunu istiyorum.
Hadi hadi seç. Belki gelir. Sana boş gelir. Söylemem hiç kimseye. Arkadaşlar siz bakabilirsiniz. Siz yabancı değilsiniz. Gördüğünüz gibi. Aç sen de göster.
Ama sen oradan bakıyorsun. Aa. Evet arkadaşlar, siz yabancı değilsiniz. Bakma. Arkadaşlar bu çıktı. Yine aynı şey çıktı. Bakıyordum. Neyse.
Evet arkadaşlar. Amina yok bu sefer. Amina'sız başlayacağız. Herkes boyalarını alsın. Ayça'cığım sana ne çıktı?
Aynısını bulma.
Bana pasta boya çıktı arkadaşlar. Evet bu sefer ben seçiyorum. Arkadaşlar masallar arkadaşlar. Bir masal seçeceksiniz.
Ben o zaman yeşil bir şeyle ilgili bir şey getiriyorum. Yeşil.
Hayır. Sen masal rengini. Masallar kadar güzel bir oyun bahçesindeyim.
Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım. Ben bir oyun bahçesi rengarenk çiçekler.
Bu şarkılar Ayça'nın çok hayranı, çok sevdi. Ayça. Arkadaşlar şöyle. Bunu şeyden aldık değil mi Ayça'cığım? Kitap fuarından.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ben pastel boyalarımı alayım.
Ben de bulmaya gidiyorum ama yeşil bir şey.
Masal gibi.
Ha, yeşil.
Masal ve çok tatlı bir şey getireceksin.
Yeşil. Yeşil.
Ayça yeşil. Çok tatlı bir şey getireceksin, anladın mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu bayağı zorlan zorlatıcı ama olsun. Bu bayağı güzel, eğlenceli oldu. İlk önce arkadaşlar bayağı zorlanıyorum.
Evet. Şuraya arkadaş arkadaş
Çok tatlı bir şey.
masalları mükemmel yazıyla. Arkadaşlar kurşun kalem kullanmamız çok sıkıntılı da değil. Ben yüzde yüz kullanıyorum kurşun kalemi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan bir tane masal seçin. Aha, vişne diyor. Vişne yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle katlayayım ben şunu. Hı. Arkadaşlar katladım. Küçük bir sayfaya çevirdim. Ve en sevdiğiniz vişneyi yapıyorum. Hatırladınız mı? Ben çok küçükken yapmıştım ben size bu vişneyi.
Buldum.
Arkadaşlar vişne çok en çok kirazı ben. Arkadaşlar bu çok mu tatlı?
Annem tatlı dedi.
En azından yeşil tatlı getirseydin ya. Bu ne? Neyse hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada vişne yazıyor. Ben de vişne yapıyorum.
Anne be. Valla ben şurada iki dakika geçtim ha.
Arkadaşlar. Saysana otuzdan geri.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki,
O kadar da hızlı demedik yani.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir,
Arkadaşlar en son göstereyim ben size. Allah sen de olarak arkadaşlarla konuşabilirsin.
dokuz. Evet arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Kaç dakika çekmişiz?
beş dakika elli beş.
Evet arkadaşlar. Aa, ben yatasım var böyle. Şey. Aymadı geldi. Bakın. Bibiş. Ne yapıyorsun?
Neye bakıyorsun Bibi? Neye bakıyorsun Aymina?
Arkadaşlar benimki de bitti. Arkadaşlar benimki de bitti.
Ha? Ablamınki de bitmiş arkadaşlar. Bilmem.
Hadi arkadaşlar bakıyoruz.
Hastayım.
Şimdi yorumlara yazacaksınız ama ver Ayça.
Evet arkadaşlar hastayım. Hastayım dediğim bir şey yapmayın. Hastayım arkadaşlar. Şimdi ablamı veriyorum. Evet ablamın yüzünü de bir gösterelim.
Evet Ayça'cığım. Şimdi devam edelim. Gösterişlere. Hadi.
Aha.
Göstersen arkadaşlara. Güzel güzel vişneler yaptım ben. Görmüyor musun?
Ha? Yani birazcık.
Hı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Aha benimki. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu pasta boya.
Benim çok uykum geldi.
Ayça'nın bayağı uykusu gelebilir. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar çok geç oldu.
Hadi arkadaşlar. Şimdi Ayça, Ayça'nınkini de gösterelim lütfen Ayça.
Diğer. Evet biz de bir oynayalım mı?
Aha burada burada. Burada.
Evet benim var.
Evet ikinci turumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bu kitabımız.
Küçük oluyor.
Hı hı. Bu kitabımızı çıkarıyoruz. Hadi Ayça'cığım göster. Şun, bu eşyalarımızı da çıkarıyoruz. Ayça bakalım. Pastel. Şimdi bunları kapatıp
Hadi bir. Ama bu son tura.
bir, üç.
İki.
Emin misin son tur olduğuna?
Hmm. Hayır açtı ama.
Arkadaşlar.
Şeklini bulma. Aynen.
Amine şeklini bulacaksın kardeşim. Nasıl bir şekilse öyle bulacaksın.
Ya Ayna, hile yapma. İyi önce ona, ona pastel boya çıkmıştı, ondan değiştirmiş.
Kardeşim. Evet. Benimki hiçbir şey yapma. Yani boş bir kız.
Kara kalem.
Yani istediğin. İstediğimiz arkadaşlar.
Kara kalem. E ben şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar ben boya kalem yapacağım ben.
Boya.
İçeri kaçtı.
Sen de Almina şekli bul. Bak orada bir tane var. Bak karşıda bir tane var. Şeklini bulacaksın Almina. Almina, Almina.
Ya hayır ben. E ben ne yapacağım?
Ah, kalem bu. Tut.
Ama bir.
Ha sen de değiştir Almina. Hadi bak. Bir tane al. Ama bak bu son. Arkadaşlar ben
Evet seçiyorum.
arkadaşlar bayağı boyama kalem yapacağım ben. İstediğim
Ya. Hünkârım yazsam. Bir Tahsin Paşa romanı. Boş yapacağım.
arkadaşlar arkadaşlar şöyle göstereyim. Osmanlıca hünkârım. Babam bunu izlediği için biz bunu aldık.
Yazarı da imzaladı. Evet. Bakın.
Arkadaşlar
İmzaladığı şey.
babamın adına yaza,
İmza.
imzaladı. Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum.
Evet.
İstediğimi yaptığım için istediğim resmi yapıyoruz. Şöyle. Yeni dünya yazan buraya. Yeni Yeni dünya. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Çok büyük bir tane çiçek çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Kocaman. İçine turuncuyla doldurdum. Arkadaşlar mükemmel gidiyor. Arkadaşlar aslında benim resmim mükemmel ama sadece bir elimde telefon, bir elimde resim çok kötü oluyor.
Aslında benim resimlerim çok güzel. Bir de biraz yorgunum demiştim ya size. Ahçı Tekir'den geldik. Tekir'den. Orada şey bahçemizi budadık. İlaçladık öyle. Değil mi Ayça'cığım?
Aha.
O kadar zordu. Ondan birazcık yorgunum. Belki fazla video çekmeyebiliriz. Ondan özür dileriz. Bir de fazla video çekemediğimiz için çok çok özür dileriz. Bilirsiniz bizim zamanımız olmuyor.
Abla.
Ondan artık sık sık videomuz gelecek.
Abla şey olur mu? Abla böyle olur mu? Abla. Abla.
Hı.
Bu M altı yazsam olur mu?
Olur. Arkadaşlar bayağı zorlanıyorum ama ben bu turu kesinlikle kazanamadım. Çok güzel boyuyor arkadaşlar. Ben bu mavimi çok seviyorum. Arkadaşlar başka ne boyayabiliriz? Mor boyarız. Sanki sanki kırmızı diyarmışsınız gibi duyuyorum. Bazılarınız pembe. Bazılarınız siyah. Arkadaşlar eminim pembe yaptıracaksınız. Çünkü bunların ikisinin arasında ancak pembe uyumludur. Bu bayağı zorlayıcı. Ama yine de çizebildiğime şükrediyorum. Arkadaşlar şimdi kahverengi neden yapmadınız diyorsunuz. Çünkü dalına o renk yapacaktım. Ve diğer renkleri anlamı olmayacaktı. Okey. Şimdi böyle böyle vuruyorum. Arkadaşlar bu bayağı zorlatıcı. Ama bir sayfamı aldı. Ne yapayım arkadaşlar? Ben böyle resimleri çok severim.
Arkadaşlar şimdi şuradan güzel güzel bir yeşil almam lazım.
Baba bu ağır
Hepinize özürlerimi dilemek için. Arkadaşlar şimdi şuradan bir renk seçmem lazım. Denizde bir gül, bir çiçek. Benimki bitti. Bir daha göstereyim istersen. Yeni dünya. Bu arkadaşlar bu bayağı kaçırıcı. Hadi açacağım. Hepsini yazmana gerek yoktu.
Ya şu hafta yedim yeter.
Ayça'nınki bayağı değişik oluyor. Kağıdımı yaptık. Ama benimki istediğin de değil. İstediğimi yapıyorum. Arkadaşlar beş dakika bekleyelim ve öyle göstereyim.